Evet sevgili dostlar, sevgili sevgili Samsunlular, sevgili güzel komşularım, dostlarım, arkadaşlarım, büyüklerim, abilerim, ablalarım ve kapı komşum Bülent abi. İlk tanıştığım Samsunlu. Çocukluğumu bilir. Geçtiğimiz dönem Kartal Belediyesi'nde belediye meclis üyesi olduğum zaman da Gökhan gel dedi, Cevizli'de bizim derneğimiz var. Bir Samsun buluşması var, gel gidelim. Oradaki hem dostlarla tanışırsın hem de sohbet ederiz. O ara Ahmet abiyi de tanıyorum. Ahmet Güveni, Cevizli'de o da aktif. Bir gittim Samsun'da bir hem Bafra Derneği var hem Samsun Derneği var. İki tane lokal, iki tane kahve. Bir girdim içeriye, bir tane amca. Herkes etrafında. Onun tatlı sohbetiyle, onun Samsun aşkıyla ballandıra ballandıra anlattığı Samsun hikayelerini dinliyor. Hani az evvel anlattı ya, dört günlük Samsun turu şöyle. Bayramlarda memleketinize gideceksiniz. Bir baktım Kaya abi. Kartal'ın Cevizli Mahallesi'nde. Bir alkış ona gelsin. Belki kendi bile hatırlamaz. Yıl iki bin on dört. Sonra tabii çok güzel dostlarla, yol arkadaşlarıyla, abilerimle tanıştım. Sevgili Şefik abi yol arkadaşım, sevgili Kenan abi, sevgili Samdef Genel Başkanımız Metin abi ve birçok abi ve abla. Aslında biz sadece dostluğu, arkadaşlığı, kardeşliği paylaştık. Birbirimizden güzel şeyleri öğrendik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün umudu en üst seviyeye taşıdığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz ruhuyla ülke sevdasını paylaşmış olduk. Birbirimize siyaset yapmadık. X parti, Y parti demedik. Dedik ki bu ülke nasıl güzel olur, bu, bu Kartal nasıl güzel olur? Hangi değerlerle daha güzel örfümüzü, kültürümüzü, adetimizi bir araya getiririz? Bunun içerisinde Neyzen Tevfik'i anmak da vardı. Bunun içerisinde Ataspor'u güreş turnuvası düzenleyip on dokuz Mayıs turnuvası yapıp bir gece güreşi yapmak da vardı Kartal'da. Elbette basketbol, futbol, tenis, voleybol, gençlerin çok ilgi duyduğu sporları da teşvik ettik. Elbette atasporunu da unutmadık. Sevgili Demir Adam'la yollarımız kesişti. Kırkpınar'ı biraz daha yad ettik. Belki bir çorbada bizim de tuzumuz oldu.
Kısacası gönül gönüle arkadaşlık, dostluk, yol arkadaşlığı yaptık. Bu salondaki herkesin de on dokuz Mayıs ruhuyla, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ruhuyla bir arada olduğunu iyi biliyorum. O yüzden ben çok umutluyum. Yarınlara dair, ülkemizin devamlılığına dair, başarısına, birliğine, beraberliğine, dostluğuna, kardeşliğine dair hiç umudumuzu yitirmeyeceğiz. Seçimler bazen gelip geçecek. iki bin on dört Mayıs'ın geçtiği gibi. Daha önce söylemiştim, on dört Mayıs'tan sonra da hayat devam edecek. Ona göre davranın. Yarın yirmi sekiz Mayıs'tan sonra da hayat devam edecek. Birbirimizi siyasi görüşlerimizden dolayı kırmaya, incitmeye, birbirimize kaş çatmaya, yüz ekşitmeye hiç mi hiç gerek yok. Ankara'nın dili biraz serttir. Ankara'nın dili biraz serttir. Bu işin sevmediğimiz, istemediğimiz cilvesi yanı. Biz ona düşmeyeceğiz. Biz aşağıda komşu, arkadaş, dost olan insanlar, hemşeri olan insanlar buna düşmeyeceğiz. Elbette ki herkesin bir siyasi görüşü olacak. Çok kolay bir tercih. İşler iyi gidiyor diyorsanız öyle devam edilir. İşler bence iyi gitmiyor, bu daha iyi yaparım iddiası taşıyor, değişim diyor. O zaman değişimden yana oy kullanırsınız. Böyle gider bu tercihler. Ama birbirimizi kırıp dökmeye hiç ama hiç gerek olmadan bu demokrasi şenliğini hep birlikte yaşayabiliriz. Çok şükür ki on dört Mayıs'ta ağzımızın tadı bozulmadı, kardeş kardeşe düşmedi. Ama tabii ki bu yarış olurken, Ankara'nın dili sertleşirken sakın ha sakın uymayalım, sakın ha birbirimize incitmeyelim, kötü dil kullanmayalım, ötekileştirmeyelim. Ben de bu vatan evladıyım, askerliğimi yaptım, vatan ve bayrak sevgimi kimse tartışamaz. Ama geri, gerisi, geri kalan tabii ki tercihler, tabii ki siyasi gönül vermiştik. Onlara saygımız sonsuz, kimseyi siyasi tercihinden dolayı darılmayacağız, küsmeyeceğiz. Çünkü başka Türkiye yok, birbirimize ihtiyacımız var. Ben daha iyisini yaparım diyen iddianın mücadelesi olmalı bu sadece, onun tercihi olmalı. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra da devam edecek. Vatan, bayrak, Samsun ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk sevdamız hiç bitmeyecek. Samsun sporumuzu kutlamayı, tebrik etmeyi unutmadan son sözlerimi söylemek istiyorum. Sporda da, sanatta da kardeşçe bir arada olup, Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ya, sporcunun da zeki, çevik, ahlaklısını severim. Yeni gelecek nesillere iyi örnek olmalıyız. Yolumuz uzun, gençliğimiz var, heyecanımız da var. Her şey çok güzel olacak diyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiler, saygılar sunuyorum.